Evet, herkese merhaba. Ben Serdar Cebe, Türklerin Sesi'nden. Trump Putin görüşmesi bitti ve sonrasında tabii iki lider açıklamalar yaptı. Bu görüşmede neler yaşandı sizlere onun için bu videoyu çekiyorum. Önemli bir görüşmeydi tabii. Trump ve Putin buluşmasıyla adeta dünya siyaseti kısa bir mola verdi diyebiliriz. Ama tabelaya baktığımızda anlaşmanın olmadığını görüyoruz. Zaten bunu da daha önce yayınlarımızda sizlere aktarmıştık. Peki bu iş nereye gider sorusu şimdiden sorulmaya başlandı. İsterseniz gelin birlikte bugün neler yaşandı, iki lider neler söyledi onu birlikte bir açalım. Önce fotoğrafı ortaya koymak lazım. İki lider Anchorage'daki Joint Base Elmendorf Richardson'da yaklaşık 3 saat konuştular. Tabii öncesinde sıcak bir karşılama oldu tabii. Bu 3 saatlik konuşmada hangi konular ele alındı ve onları bahsedeceğim. Aynı zamanda ortak açıklama yaptılar tabii. Ve burada gariptir, soru almadılar. İlerleme var ama anlaşma yok cümlesi Trump'tan geldi. Putin ise köken nedenler diyerek yıllardır tekrarladığı güvenlik söylemini yinelediğini görüyoruz. Ukrayna ateşkesi şu anda yok. Çerçeve metin de ortada yok. Takvim de önümüzdeki günlerde olmadığını görüyoruz. Bir takvim yok. Belki önümüzdeki günlerde belirlenebilir. Tabii kamuoyuna verilen net bir mesaj var. O da şu: başlık büyük, içerik küçük. Yani sorun çok büyük ama çözümü yok anlamında. Tabii sahnelerin ayrıntılarını önemliydi. Neler iki lider tarafından sahnelendi diyecek olursanız, kırmızı halı var, savaş uçaklarını görüyoruz. İki tarafında birbirlerine gülümsediğini gördük. İki lider aynı limuzinde, üstelik tercümansız görüntü verdiler. Putin konuşmaya ilk başlayan taraf oldu. Bu bile protokol açısından alışılmadık bir jest olarak tabii karşımıza çıkıyor. Komşu vurgusuyla Alaska'nın Rusya geçmişine selam çaktı bir defa. Trump ise 2016 seçimlerine Rus müdahalesini tekrar hoax, yani büyü, sahtekarlık diye anarak kendi politik anlatısını burada tazelediğini görüyoruz. Bunlar diplomasi kadar medya yöntemiydi bir taraftan da tabii. Arka fonda kocaman barış mimarı özellikle yazması çok önemli. Trump'ın barış mimarı imajını büyütmek için koyulmuş bir yazı. Tabii arka planı hatırlarsak Kremlin Trump'ın ilan ettiği ikincil yaptırımların eşiğinde bu görüşmeyi istemişti. Trump artık sonuna geldik demişti ve eğer Putin bir anlaşma yapmazsa ya da görüşme yapmazsa yaptırımları uygulayacağını söylemişti. Zamanlama kazanın altını kısmı anlamına geliyor bence. Bunun hamlesi gibiydi. Çünkü Putin artık son noktada Trump'ı aradı ve bu buluşmayı yapalım dedi. Nitekim görüşme sonrası somut karar çıkmayınca da şu soru büyüdü: Putin sadece zaman mı kazanıyor sorusu. Bu zaten hem Avrupa tarafından hem Zelenski tarafından bu görüşmeden önce sık sık dile getiriliyordu. Biz de yayınlarımızda bunu söylemiştik. Putin'in zaman kazanma oyunu olabilir diye. Tabii Rus devlet medyasının bir anlığına yayını yavaşlatıp nasıl anlatacağız diye beklemesi de önemliydi. Bu sorunun Moskova'da da konuşulduğunu gösteriyor bize. Ukrayna cephesinde moral tabii bozuk. Öncesinden yapılan açıklamalarda da bunu görüyoruz. Rusya izolasyondan çıkmış görüntüsü veriyor ve her zaman zaten savaşı kazandım görüntüsü veriyor. Bu yönde hep Putin'in açıklamalarını öyle görüyoruz. Kiev'in gördüğü net bir tablo var bir defa. Moskova pozisyonunu hiçbir zaman yumuşatmadı ve bundan sonra da yumuşatacağı benzemiyor. Trump cephesinde niyet karışık ama tabii ki okunabilir bir niyetleri var. Öncelikle evine ben olsam savaş çıkmazdı alıntısını güçlendirerek dönmek istiyor Trump ve bu cümleyi de tabii tekrarladı. Putin'in evet muhtemelen öyle olurdu demesi burada Trump'ı tabii ki söylemini güçlendiriyor. Trump için bir ikram da aynı zamanda, yani pas attı Putin, Trump da gol attı diyebiliriz. Destek buldu yani. İki liderin zaten daha önceden gelen bir samimiyetleri, sıcaklıkları var. Diğer konu, ateşkes bugün olur mu? Tabii bu soru soruluyordu. Bu iki liderin üzerindeki baskıyı arttırıyordu. Tabii küresel bazda baktığımızda hani bir baskı yaratır mı diye düşünülüyordu ama Trump'ın hiç onu taktığını da düşünmüyorum. Fakat masadan bir metinle kalkılmadı ve bu metin ortaya çıkmadı. Diğer bir madde, gerekirse masadan yürürüm, giderim demişti Trump ama fiilen yürümek yerine yakında tekrar görüşürüz mesajının burada çıktığını görüyoruz. Sonra baktığımızda yine göze çarpan detaylardan biri Fox News'da planlanan röportaj var. Beyaz Saray sahnesinden stüdyo anlatısına akıcı bir geçiş şeklinde oldu. Bu diplomasi ile medya stratejisinin aynı çizgide yönetildiğini bize gösteriyor.
Yani medyayı istediği gibi Trump burada kullanıyor. Tabii Putin cephesinde hedef daha da sade, yaptırımları biraz geciktirmek. Çünkü zaten savaş Rusya üzerinde anormal bir ekonomik baskı yaratıyor. Bir de Amerika'nın ek yaptırımları gelirse, özellikle enerji sektörüne etkileyecek yaptırımlar gelirse Putin iyice zor durumda kalacak. Böylece ne oluyor? Putin yaptırımları geciktirmiş oldu. Biraz da şöyle diyoruz ya, hep süper güç, iki süper güç buluştu. Eşitler arası muamele görüntüsü verildi. Yani biz bize karşı karşıya gelirsek hatalarımızı görmeyiz söylemi biraz da burada karşımıza çıkıyor. Yani ABD'nin, Trump'ın baskısını biraz çemberin dışında bıraktı diyebiliriz. Dünyaya aynı zamanda Trump'ı yanına alarak Putin yalnız değilim karesini de koydu. Bunu da söylemekte fayda var. Bir sonraki görüşme Moskova'da olabilir. Bu önemli. Hem Trump'ın iç siyasetinde ısınma turu etkisi yapar. Yani uzun zamandır bir Amerikan lideri Moskova'ya gitmedi tabii. Trump için bunlar önemli. Washington-Moskova hattında psikolojik ağırlığı Moskova'ya kaydırır. Eğer böyle Trump orada da ağırlarsa Rusya gücünü burada iyice gösterir yorumları da başkent Washington'da yapılmaya başlandı. Medyadan bunu görüyoruz. Bu davet tabii önemli bir imaj yükseltecek Trump için. Bugün de bu oldu. Kendini adeta Moskova'ya davet ettirdi diyebiliriz. Toplantının beklenenden erken bitmesi ise başlı başına bir işaret bize. Rus heyeti 6-7 saatlik bir maraton bekliyordu. Toplantı öncesinde alınan notlarda bunlar vardı. İkinci bir oturum yapılacaktı. Bu oturum iptal oldu ve bu genellikle ya tıkanma ya da görmek istediğinizi gördük artık, konuyu kapatalım anlamına geliyor diplomasi anlamında tabii. İlk seçenek daha olası, yani artık yapacak başka bir şey yok, tıkandık dediler ve bu toplantıya son verdiler. Zira şöyle baktığımızda ateşkes yoksa sınır, işte statü, güvenlik garantileri, izleme mekanizması gibi teknik dosyaları açmanın da bir anlamı olmadığı görüldü. Ama Trump burada yürür giderim demesiyle kaldı. Trump'ın NATO değil başka güvenlik garantileri olabilir cümlesi önemli. Ucu açık bir fikir olarak havada duruyor. Toprak takası ihtimali konuşulur sinyali ise Kiev ve Avrupa'nın kırmızı çizgilerine takılıyor. Burada Trump'ın hemen toplantıdan önce verdiği, uçakta verdiği mesajı da değinmekte fayda var. Ne diyordu? Trump, Avrupa bana ne yapacağımı söyleyemez diyordu. Bunun için de tabii ne yapacağını söylemeyen Söyleyemeyecek kişilerden biri de Zelenski. Onun da iması vardı. Halbuki Ukrayna ile ilgili görüşüyor. Yani Zelenski'nin o masada olması gerekirken onun adına bir görüşme yapıyor. Bunun garantisini almış mı, garantörlüğünü almış mı daha doğrusu, böyle bir şey yok bir defa. Bir başka perde arkası detaya geçecek olursak, görüşme öncesi Trump'ın Belarus lideriyle Lukashenko ile görüşmesi, onu araması önemliydi. Bu telefon tabii Moskova'ya altyapı temasları için sıcak bir işaret oldu diyebiliriz. Lukashenko ile de bir araya geleceğini söyledi. Kiev ise Minsk hattı yine devrede kaygısını yaşıyordu bu sırada. Lukashenko'nun 2022'deki işgalin lojistik ayağındaki rolü tabii ki biliniyor. Böyle bir aramanın zamanlaması tesadüfe bırakılmayacak kadar politik olduğu da görülüyor. Trump'ın bu hamlesi önemli. Yani artık Amerika Ukrayna savaşını fonlamayacağını açık açık dile getiriyor. Ama hangi şartlarda onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Peki bu buluşma Ukrayna sahasında nasıl tepki buldu? Kısa vadede birçok şey değişmeyecek gibi görünüyor. Rus füzeleri görüşme sabahı da atıldı. Hatta Zelenski şikayette bulundu. Tam da görüşmenin yapılacağı sırada nereden geliyor bu saldırılar diye. Moskova cephesinde özellikle geri adım olmadığını görüyoruz ve cephede alan kazanmasa bile bu müzakere masasında oturduğu zaman bile bir gürültü koparmayı başardı diyebiliriz Putin. Kiev ateşkes gelsin ama şartları Rusya yazmasın diyor. Bunu kabul ettirebilecek mi? Orası soru işareti. Washington açısından baktığımızda Washington bir defa Rusya'ya işte ekonomiyle ilgili, yani ekonomisini zora sokacak yaptırımları sopa olarak kullanıyor. Putin de işte zaman kazanmak için bu görüşmeyi yaptı diyenler çoğunlukla bir defa. Diğer taraftan Trump'ın Nobel hayali var. Bu hiç bitmiyor. İç kamuoyu arasında kendi tabanında ince bir hesap yapıyor ve bu Nobel'i almak istiyor bir defa. Bunun propagandasını dönüşte yapacaktır. Bakın ben yine başardım bu işi. Halbuki hiçbir şey yapmadan bir işi başardığını söylemek Trump açısından aslında bir gelenek haline geldi diyebiliriz. Avrupa başkentleri toprak karşılığı barış sinyaline doğal olarak mesafeli. Çünkü sıranın Diğer başkentlere geleceğini de düşünüyorlar. Bu model tabii saldırana bir ödül taşıyor diyorlar. NATO'nun burada caydırıcılığına zarar vereceğini düşünüyorlar. İşte bu çerçevede hep bu Alaska görüşmeleri yaşandı. Tabii Alaska'nın buradaki seçimi de önemliydi. Sembolik bir yer. Üçüncü bir ülkenin burada olmaması önemliydi. ABD toprağı hem de askeri bir üs. Bu Trump'ın iç politikaya kontrol bende mesajı vermesiydi. Süper bir gücün, diğer süper gücün lideri geldi. Bakın benim ayağıma ve ben Amerikan toprağında Putin'le görüştüm dedi. Putin ise eski komşu Alaska tarihi alıntısıyla sahayı ilk girişte yumuşattı tabii. Ama gördüğümüz kadarıyla bu görüşme hem Trump'ın yaptırım tehdidinin gölgesinde hem Ukrayna Savaşı'nın gölgesinde böyle bir buluşmanın üçüncü bir ülkede olması olası değildi tabii. ABD belki Trump burada akıllıca bir hamle yaptı. Özellikle bir askeri üste yapılması akıllıca diyebiliriz. Hukuki ve protokol risklerini minimize etti iki tarafta. Rusya'nın daha çok hazırlandığını görüyoruz. Buradan giderken öyle salla kafa gittiğini görüyoruz Trump ve ekibinin. Yani çok bir detaylı görüşme olacağını düşünerek gitmediler ki öyle gerçekleşti. Yani ayrıntılı dosyalara geçemediler. Yani mekan, hukuku ve algıyı aynı anda yönetmenin aracı oldu diyebiliriz. Tabii buradaki medya stratejisi de önemliydi. Büyük sözler söyledi Trump ama az detay verdi. Soru alınmadı ikili toplantıda. Bu bilinçli olarak yapılan bir tercihti. Çünkü burada zemin kayması olabilir. İki lider birbirinin istemediği şeyleri söyleyebilir. Bunlar özellikle engellenmiş oldu. Toprak takası mesela sorusu sorulamadı. Yaptırım kararları ne zaman olacak denilemedi. Ateşkeste kontrol kimde olacak, işte devreye garantör ülkeler girecek mi gibi sorular yanıt bulmadı. Onun için havada kaldı bunların hepsi. Tabii o boşluk neyle giderildi? Medya aracılığıyla işte görsel bir zenginlik yaratıldı. Sıcak beden dili ve yakında tekrar görüşürüz vaadiyle dolduruldu. Bu izleyicinin hafızasına kriz yöneten lider imajını kazımayı da hedefledi diyebiliriz aslında. Bir kurgu gibi görünse de Moskova'nın da bu oyunun içinde eşit rol oynadığını görüyoruz. Ve yine Trump'ın ekibine nazaran Putin'in ekibinden gelen mesajlarda özellikle Amerikan toprağı olmasına rağmen burada eşit bir muamele gördük. Ama duruşumuz değişmedi mesajını vermekte çekinmediler. Memnun kaldılar yani diyebiliriz. Şimdi gelelim bu görüşmelerin anlamına. Trump barış yapıcı etiketini 2026 seçim haritasına yatırım olarak düşünüyor. Ara seçimler var biliyorsunuz. Ondan önce de valilik ve belediye başkanlığı seçimi var. Bu yüzden hem ateşkes talebini yüksek sesle koruyor ama Ukrayna toprak verir mi vermez mi gerçeğine burada çarpıyor diyebiliriz. Zira Amerika Birleşik Devletleri işte Kiev'i zorlamayacak, zorlayamaz diyenler de var ama Trump'ın işte Beyaz Saray'da olduğu gibi J.D. Vance'le birlikte Zelenski'yi kafa kola aldığını hatırlarsanız ne yapacağı belli olmaz. Belki zorlar, başka bir havuç gösterir Ukrayna'ya. O da şüpheli tabii. Putin açısından sahada yıpranmayı özellikle masada telafi etmek ister gibi bir hava yarattı deniliyor yapılan yorumlarda baktığım kadarıyla medyaya. Yaptırım baskısı tabii onu etkiliyor. Savunma sanayi zorlukları, işte Çin'e artan bağımlılık, Rusya'nın zayıf yönleri. Bu da bu toplantıda onun için bir zaman kazanma toplantısı oldu diyebiliriz. Bu söylemi tabii bazı temel sorunlar olduğunu sık sık söylemesi, yani tarihe de atıfta bulunması Putin'in hani çözülmeyecek sorunlar varmış gibi yansıtması önemliydi. Hatta <clears throat> burada şunu not etmekte fayda var. Dışişleri Bakanı Lavrov'un eski Sovyetler Birliği'nin sembollerini yazan 3C ve P, C, C, Ş, P harflerini giyen bir tişörtle, o gösteren bir tişörtle bu toplantılara gitmesi burada önemli bir mesajdı. NATO yoktu bu toplantıda. Silahsızlanma konuşuldu. Tabii belki Ukrayna'nın kaderi de görüşülmüş olabilir diyenler de var tabii. Ukrayna ve Avrupa için aslında buradaki konuşulanlar yavaş yavaş ortaya çıktıkça bazı kabul edilemeyecek bir paketin ortaya çıkması da söz konusu olabilir deniliyor. Bugünün bilançosu şöyle: Trump, imaj, Putin nefes aldı diyebiliriz. Kiev ve Avrupa tedirgin. Sahada bir barış yok. Aynen devam ediyor.
Bu savaş sadece iki liderin bir araya gelmesi ortamı biraz yumuşattı ama savaş alanını yumuşatmadı. Bir anlaşma için, ateşkes için bir sonraki buluşma beklenecek ama o bir sonraki buluşmada masada olması gereken Ukrayna olacak mı? Soru o. Tabii bu hangi barış maddeleri üzerinde anlaşılacak? Bunlar olmadan hiçbir fotoğrafın tarihi bir önemi olmayacağını da biliyoruz tabii. İş burada kalmayacak. Bundan sonraki toplantılarda da kalacak. Yaptırımlar konusunda Washington ne yapacak? Belki Çin'e uyguladığı muameleyi yapabilir. Ne yapabilir? Onu da söyleyelim. Çin'e ne yapıyor? Sürekli işte sana gümrük vergisi getireceğim, %50, %300 vergiler getireceğim diyor. 3 aylık erteleme geliyor. En son bu ay içinde geldi. Bir 3 ay daha erteledi Çin'e getireceği gümrük vergilerini. Moskova'ya da aynı şeyi yapacaktır. Putin burada bu ortamı bozacak çok daha kötü bir şey yapmazsa, bakın savaş alanındaki pozisyonu net kalacak Putin'in. Ama bu pozisyonu bozacak daha büyük saldırılar yapmazsa, sivillerin ölümünü arttırmazsa, sivillere saldırıları arttırmazsa Trump'ı çok kızdırmaz. Yani normal şartlarda böyle devam ederse bence Trump'ın okeyine iki tarafta birbirinden işte toprak alır, kaybeder, kazanır. Bu mantıkta Trump bu işi biraz daha soğutabilir ama sonuçta bir barış gelmeyecek. İnsanlar hayatlarını kaybedecek. Burası çok önemli. Kiev'de iç siyaset tabii üzerinde de bir baskı var. Burada şunu düşünüyorum. Trump'ın çok hoşlandığı bir lider değil Zelenski. Belki Kiev'in bu yapısı da değiştirilebilir. Amerika bunun için de Zelenski'yi oradan indirmek için de kendi istediklerini yaptırmak için indirmek için de çalışabilir. Bundan sonra bir politika yürütebilir ama karşısında bir Avrupa bulacaktır tabii. Toprak karşılığı barış tartışmasını Avrupa ön plana çıkıyor, çekiyor hep. Bunu kabul etmeyeceklerini söylüyor. Tabii bu Rusya'yı sahada daha güçlü hale getirebilir. O açıdan Alaska zirvesi barış yolunda bir kavşak olamadı maalesef. Anca bir not, işte sıcak bir buluşma olarak tarihe geçti diyebiliriz. Yazı büyük ama içeriği küçük diye bunu tanımlayabiliriz. Bundan sonraki görüşme ne getirir? Ukrayna masada olur mu? İki liderin ruh haline bağlı diyebiliriz. Yani sonuçta Çok büyük bir sonucun çıkmadığı, hiçbir sonucun çıkmadığı, aslında o betimlemem güzeldi. İşte yazı büyük ama içeriği küçük bir sonuçta tamamlandı Alaska zirvesi. Tabii bundan sonra Trump'ın ekibiyle birlikte Moskova ziyareti konuşulacaktır. Bu görüşmede tarihe böyle bir alıntıyla geçti diyebiliriz. Size 20 dakikada bugün olup biteni anlatmaya çalıştım. Türklerin Sesi'nden ben Serdar Cebe. Arkadaşım Celal Çevirgen'le birlikte bu yayınları yapıyoruz. Lütfen kalın, beğenilerinizi arttırırsanız, abone olursanız seviniriz. Bu konudaki gelişmeleri Washington cephesinden sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. Herkese kolay gelsin.